Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Kuşkun aramızda. Hoş geldiniz. Namık Kemal Mahalle Muhtarı Murat Canbaz aramızda. Hoş geldiniz. Sevgili gazeteci yazar Gökmen Çavdar aramızda. Hoş geldiniz. Göle Dernek Başkanı ve yönetimi aramızda. Hoş geldiniz. Çıldır Dernek Federasyon Başkanı Kemal Şimşir aramızda. Hoş geldiniz.
Sayın, evet, bir saniye. Evet. Damalımıza 20 sene hizmet eden ve şu anda da Kartal'da belediye başkan yardımcılığı görevini yapan Gülcemal Fidan'ı sahneye davet ediyorum. Lütfen bir alkış alabilir miyiz?
Arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bu geceyi organize eden dernek başkanlarımıza, uzaktan ve yakından gelen, bu geceye neşe katan, bu geceyle sevincimizi ve heyecanımızı paylaşan herkese yürekten saygı ve selamlarımı sunuyorum. Efendim, Damal denince, Damal'da naçizane 20 yıl kadar görev yaptım. İlk göreve başladığım gün Ardahan Valisi'ni ziyarete gittim. Bir özel kaleme uğradım. Özel kalemde bir tane hanımefendi oturuyordu. Dedim ki Vali Bey'le görüşeceğim. Dedi kim görüşecek? Dedim Damal Belediye Başkanı görüşecek. Kadıncağız içeri girdi çıktı. Dedi ki belediye başkanını sesleyin gelsin. Dedim ki o belediye başkanı benim dedim. Ya dedi bu yaşta belediye başkanı mı olur dedi. 1994 yılından 2014 yılına kadar kesintisiz orada belediye başkanlığı yaptım. Onurumla yaptım, gururumla yaptım. Damal'ın adını önce bölgemizde, sonra ülkemizde, daha sonra da uluslar arenada yerini almaya çalıştık. Buraya geldiğimde Damal Halk Oyunları burada oyun gösterisi yapıyordu. Damal bebeklerinin kıyafetleriydi. O damal bebeklerinin kıyafetini işleyen işte Fidan analar, teyzelerimiz İşledikleri o motifleri dünyaya açtılar. Yöresellikten ulusallığa, ulusallıktan da uluslararası arenada yer aldılar. Almanya'da, İsviçre'de, Avusturya'da birçok sergiye katıldım Damal bebekleriyle. Ve daha sonra Damal bebekleri öyle bir hal aldı ki Kültür ve Turizm Bakanlığı Türkiye'yi yurt dışında tanıtırken nasıl ki Diyarbakır'ın bakır işlemesini, nasıl ki Mardin'in Süryanilerin gümüş işlemesini, el işi dalında da Türkiye'yi dünyaya tanıtırken Damal bebekleri en önde gelen argümanlardan birisi oldu. Şunu söylemeye çalışıyorum. Damal'da iki tane değer vardı. Bu değerlerden birisi Büyük Atatürk'ün silüetinin bir akşam üzeri güneşin eğimine göre 3 ay boyunca Damal Dağları'nda Atatürk'ün gölgesinin oluşmasıydı. Bir de Damal bebekleriydi. Biz sadece Damal'ın adını duyurmadık. Damal'daki o iki tane önemli değerle, birisi el işi dalında, birisi doğal seyri gereği, bu iki faktörle Ardahan ili de tanıtımda Damal'ın önüne geçti. Ben Kartal'da görev yaparken içeri geldiğim zaman bana sorduklarında nerelisin dediğim zaman, Damallıyım dediğim zaman Damal inanın Ardahan'ın önünde geliyor. Bunlar için gayret ettik. Ben mi gayret ettim? Hayır. Damal'ın o temiz, dağları kadar pırıl pırıl, ırmakları kadar temiz insanların bize verdiği yüce değerlerden yaptık. O vesileyle Damallılar hakikaten asildir. Damallılar kente en önce uyum gösterebilen, kentlilik yapısını kavrayabilen, kentin dokusunu tanıyabilen ve topluma entegre olabilen bir toplum yapısı olduğu için mutluyum, onurluyum. Damallı dediğim zaman da bir kez daha onurlu olduğumuzu ve Damal'ın onurunu yaşatmak için elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Damal'da bütün gelmiş geçmiş belediye başkanlarımıza, Sultan Han Yılmaz, Rıza Çakabay, Ali Bey Tuncel ve devraldığım büyüğüm Hıdır Kerimoğulları'nı da burada bir kez daha anarak onların önünde saygıyla eğiliyorum. Allah rahmet eylesin. Eğer 1992 yılında Damal ilçe olmasaydı belki de buradaki Damal varlığını, benliğini, kültürünü, geleneksel anlayışını buralara doğru getiremeyecekti. 1992 yılında ilçe olan Damal özerk yapısına kavuştu ve Damallıların her gittiğimiz yerde kendine özgü yapısıyla kendilerini ortaya çıkarıyorlar. Bundan onur duyuyoruz. Ve daha ötesi, bir Damal çocuğu, ilkokulu Damal'da okumuş, daha sonra Ankara'ya gelmiş, Dünyanın Paris'i neyse Bakırköy'de Türkiye'nin Paris'idir. Türkiye'nin en elit insanları Bakırköy'de yaşar. Türkiye'nin en gözde insanları, sanatın en icra edildiği yer Bakırköy'de gelişir. Bugün Bakırköy'ün belediye başkanı bir Damallıdır, bir Damal çocuğudur. O vesileyle belediye başkanlığı olduğum dönemlerde Ankara'da bürokrasiye uğradığım zaman bir tane daire başkanımız yoktu Damallı olarak. Bir tane genel müdürümüz yoktu Damallı olarak. Ve bir tane İstanbul'un 39 ilçe içerisinde bir tane başkan yardımcısı yoktu. Hatta bugüne kadar gelmiş geçmiş bir tane Damallı çocuğu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi değildi. Şükürler olsun bugün iki taneyiz. Birimiz köprünün öbür tarafında, birimiz bu taraftayız. Sizinle, sizlere hizmet etmekten var gücümüzle çalışacağımıza, gayret edeceğimize inanıyorum. Ama bir şeyin altını çok önemli çizmek istiyorum. Sevgili dostlarım, gençlerimiz zaman zaman uyuşturucu çetelerinin eline düştüğünü görüyoruz. Geçen bir vahim olay duydum. Hakikaten çok üzüldüm. Bu gençlerimize sahip çıkalım. El birliğiyle, gönül birliğiyle onları uyuşturucu çetelerinden uzak tutalım. Bunu hepsini söylemiyorum, genel olarak söylemiyorum. Lokal lokal kulaklarımıza geliyor. İki, uç noktalara çocuklarımızı radikal grupların elinden kurtaralım. Radikal gruplara doğru giden gençlerimizi kendi toplumumuz içerisinde entegre edelim. Damal hem demografik yapı olarak hem de sosyolojik yapı olarak bir kez daha altını çiziyorum. Çağdaşlığın, medeniyetin beşiğidir. İşte şu gördüğümüz bu kıyafetlerinizde de, buradaki oturmuş şeklinizde de bu bir örnektir. Bu geceyi tertip eden bütün dernek başkanlarımıza, Damal adına görev yapan, Damal adının önemini arz eden herkese saygılarımı, sevgilerimi sunarken bir teşekkür borcum var. Bütün Damallılara, bütün Damal derneklerine. Ben bir sağlık sorunu yaşadım. 7'den 70'i aradılar, sordular, yanımda oldular, bana destek verdiler. Hem Damal'da hem burada yanımda olan, beraber olan bütün dostlarımı naçizane en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Gecemizin düzenlenmesinde bizden katkılarını esirgemeyen sponsorlarımızı davet etmek ve plaketlerini vermek üzere Sayın Ünsal Erbudak sahneye davet ediyorum.
<laughs> Evet, biz bu geceyi yaparken bizlere çok büyük desteği olan Birdal Çavdar, kendisine kuvvetli bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Birdal Bey, buyurun.
Güner Bey, Güner Güler Bey. Lütfen. Evet, Güner Bey'i alkış alalım lütfen. Bizlerin büyük destekçisi. Adnan Kana. Bizlere gerçekten büyük destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyoruz. Huzurumuzda çok teşekkür ediyorum.
Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Arkadaşlar bir anons daha yapmak istiyorum. Sayın Bülent Kerimoğlu aramızda olamadı. İsviçre'de, Avrupa'da seyahatte seçim çalışması yapıyor. Kendisi Bakırköy Belediyesi olarak değil, Bülent Kerimoğlu olarak 10 tane öğrencimize kendi maaşından burs vereceğini söyledi. Kendisine çok teşekkür ediyorum ve çelenk de göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.
Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketin kaldı senin ora işi, ne yolların taşımış ayakkabın. Son mintarım da sırtımda parçalandı çoktan. Çile bezinlendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında. En farkında yüreğimin, alnımın çizgisindesin. Memleketim, memleketim, memleketim.
Sazı ve sözü Volkan Yılmazer'e bırakıyoruz kuvvetli alkışlarınızla.
Si, bak, deneme 1 2 Si.
Si, A, deneme. Si, A, deneme, Si. Ses kontrol 1 2. Si, A, deneme. Si. Ar içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farsi bilmem dile minnet eyleme. Sirat-i müstakim üzere gözetirim rahını. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. Zalimin talim ettiği yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum bugün yerim, hak yerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Oy Nesimi, can Nesimi, o ganimi manike. Yarın şefaatleri Ahmet'i Musa dike. Cümlenin rızkını veren ol ise sadike. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem.
Efendim hoş geldiniz, merhabalar. Efendim ilk önce böyle bir geziyi düzenleyen Ardahan Damal Dernek Başkanımıza böyle kocaman bir alkış gönderir miyiz? Ve beni buraya davet eden Oktay Tekin abime de bir alkış gönderelim lütfen. Bir de kendinizi alkışlayın. İyi ki geldiniz. Bu pazar gününüzü ayırdınız buraya. Hep beraber türküler söyleyeceğiz. Deyişler söyleyeceğiz. Sizler de katılırsanız çok memnun oluruz. Çünkü beraber türküler söylersek var olacağız. Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insan. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda. Damallılar bilmiyor mu yoksa kainatın aynası? Ne ararsan var insan elle. Çok marifet var insanda madem ki ben bir insan. Çok marifet var insanda madem ki ben bir insan. Sümenleri havada görebilir miyiz dostum? Atatürk'ün memleketi. Görelim. Bunca temelli dilekler, bunca temelli dilekler, vız gelir çarkı felekler. Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insan. Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insan.